O gece, Kayseri'nin ayazında, on yaşındaki bir kız çocuğu olarak bedenimden sıyrılıp bambaşka bir ileme yelken açtığımı kim bilebilirdi ki? Ölüme bu kadar yaklaşmışken, hayatın asıl sırrını fısıldayacaklarına dair en ufak bir fikrim yoktu. Kalbinizin buz kestiği bir anda, ruhunuzun nasıl ateşe dönüştüğünü merak ediyor musunuz? Her şey, sıradan bir kış akşamı başladı. Ama bittiğinde hiçbir şey eskisi gibi değildi. Bir daha asla olmayacaktı. Bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi şehirden izlediğini yazmayı unutma. Adım Elif. Kayseri'nin ücra bir köyünde, küçük bir çiftlik evinde büyüdüm ve hala oradayım. Dördüncü sınıfın sonlarına doğru okulu bırakıp, uzaktan eğitime başladığımda ne kadar heyecanlandığımı dün gibi hatırlıyorum. O zamanlar bu yeni bir şeydi ve ben okula gitme zahmetinden kurtulacağım için havalara uçuyordum. Harika! Artık istediğim kadar uyuyabilirim diye düşünüyordum içimden. Annem sürekli çalışır, babam ise ağır bir hastalıkla boğuşurdu. Bu yüzden genellikle kendi halime bırakılmıştım. Çiftlikte hemen her şeyi dilediğim gibi yapma özgürlüğüne sahiptim. Bizimkiler hobi çiftçisiydi. Hayvanlara bakmak çok da öncelikli değildi. Annem işteyken babam hayvanlarla pek ilgilenemezdi. Ablam Demet de kendi işine gitmeye başlayınca, hayvanların sorumluluğu yavaş yavaş benim omuzlarıma binmişti. Herhalde artık onlara ben bakmalıyım diye geçiriyordum içimden, hissettiğim bu beklenmedik sorumlulukla. Aralık ayının ortalarıydı. Kara kışın ortasında, Kayseri'nin o dondurucu ayazının iliklerime kadar işlediği günlerdi. O kış, belki de yaşanmış en soğuk kışlardan biriydi. Kar yağışı ve buzlanma uyarıları peş peşe geliyordu. Çiftlik evimiz eskiydi. Her yerinden rüzgar eser, soğuk her köşeye sinsice sızardı. Hele o gece, adeta ilahi bir güç, bütün soğukluğunu üzerimize boka etmiş gibiydi. Tam da yılbaşı zamanıydı. Gökyüzünde ışıl ışıl, parlak bir dolunay asılıydı ve şiddetli bir fırtına kapımızı çalmıştı. Babamın hayvanları hemen ahıra sokmalıyız, fırtına çok şiddetli olacak dediğini hatırlıyorum. Ablalarım da yanımdaydı. Büyük olanı biraz daha isteksizdi. Akşam yemeği vaktiydi ve fırtına hafifliyor gibi görünse de kimse o buz gibi havaya çıkıp hayvanlarla uğraşmak istemiyordu. Benim içimi kemiren bir düşünce vardı. Hayvanlar kesin donuyordur. Hemen onlarla ilgilenmeliyiz. Ama herkes direndi. Aman canım, dayanırlar dediler. Daha önce de soğukta kaldılar. Hayvanların derisi, postu var, kışlık tüyleri de çıktı.
Ama bu durum benim içime sinmiyordu. Daha önce hayvanlarımızın soğuktan donma tehlikesi atlattığını, hatta bazılarının uzuvlarını kaybettiğini görmüştüm. O çaresizliği, o acıyı biliyordum. Tamam o zaman ben giderim dedim. İçimdeki o çocuksu inadı ve vicdanı birleştirerek. Onları toplayıp içeri alırım. Hobi çiftçisiydik, demiştiniz. Çiftliğimiz tam seksen iki dönümdü ve otuz kırk baş kadar inek ve birkaç küçük baş hayvanımız vardı. Aslında sürümüz çok büyük sayılmazdı. Ama hayvanlar araziye dağılmıştı. Genellikle sürüler bir arada durur ama bizimkilerin lider ineği, ahırın sevimli maskotu olan minik bir domuza karşı anlamsız bir kıskançlık krizine girmiş, sürüyü paramparça etmişti. Kimi ağaçların arasına saklanmış, kimi arka otlaklara yayılmıştı. Hepsini toplamak için tüm araziyi adım adım dolaşmam gerekiyordu. O anlar, soğuğun tehlikelerini tam olarak idrak edemiyordum. Tek bildiğim, üşüsem bile içeri girip ısınabileceğim düşüncesiydi. İçimde garip bir aciliyet duygusu vardı. Acele etmeliyim. Bu hayvanları ahıra sokmalıyım. Ben soğuğu sevmiyorum, onlar da sevmiyor. Onları sıcak ve mutlu etmeliyim. Ailem, benim dışarı çıkmaya hazırlandığıma pek dikkat etmemişti. Eldiven giyip giymediğimi bile hatırlamıyorum. Ama üzerime sarı montumu geçirdiğimi ve iki kat çorap giydiğimi net hatırlıyorum. Çünkü ayaklarımın üşümesinden nefret ederdim. Dışarı çıktım. Dondurucu soğuk yüzümü yalıyordu. Rüzgar uğultuyla kulaklarımda vızıldıyordu. Karlı arazide yürüdükçe botlarım karların içinde kayboluyor. Her adımda beni daha da zorluyordu. Ama durmak yoktu. İçimde bir yerlerden gelen bir enerjiyle koşuşturuyordum. Hayvanları bir bir toplamaya başladım. Ahıra en yakın olanları içeri aldım. Sonra diğerlerine gitmek için karlı otlaklara doğru yola çıktım. Tarlanın en yüksek tepesinden başlayıp vadilere doğru ilerledim. Ağaçların arasına gizlenmiş inekleri buldum. Hepsini toparlayıp ahıra doğru sürüyordum. Karın içinde yürüyorduk. Bazıları sendeliyor, düşmemek için mücadele ediyordu. Tam arkalarından giderken ben de kendi ayaklarıma takılmaya başladım. Garip bir sıcaklık dalgası bedenimi sarmıştı. Kendimi çok yorgun hissediyordum. Bir anda anlamsızca kıkırdamaya başladım. Kendi ayaklarıma takılıp düşüşüm o kadar komik gelmişti ki her şeye gülüyordum. Çok uykulu olduğumu düşündüm. Açıkçası, ihmal edildiğimi veya istediğim zaman uyuyabilme, kestirebilme lüksüne sahip olduğumu söylemek istemem ama doğru düzgün bir uyku düzenim yoktu ve bu yüzden sık sık yorgun olurdum. O anki halimi de buna bağladım. Nihayet tüm hayvanları ahıra soktum. Hepsini bağladım ve yemek yemeleri için saman balyalarını atmaya başladım. Sonra ahırın zeminine biraz da kuru ot serptim ki hayvanlar için rahat bir yatak olsun. Bu noktada montumu çıkarmış, sadece uzun kollu bir tişörtle kalmıştım. Montumu belime bağlamıştım.
Kol ve bacaklarımı eskisi gibi kontrol edemediğimi fark ettim. Saman balyalarını kaldırmakta zorlanıyordum. Kollarım beni dinlemiyordu. İstediğim gibi hareket ettiremiyordum. Ellerimi açıp kapatamıyor, doğru düzgün yürüyemiyordum. Başım dönüyordu, midem de bulanmaya başlamıştı. Tam o sırada ablam Demet içeri girdi. "Sonunda siz de mi geldiniz?" diye homurdandım. Sesim garip çıkmıştı. "Neden bu kadar geç kaldınız, bana yardım etmediniz?" Demet, montumu giymediğim için bana kızdı. "Montunu giysene," diye bağırdı. "Hayır," diye karşılık verdim. "Neden böyle geveliyorsun? Neden böyle konuşuyorsun?" diye sordu. Sanırım o an naz yaptığımı düşünüyordu. Montumu giymek istemiyordum. Evet, ama kelimelerimi bilerek gevelemiyordum, konuşamıyordum. Demet daha da sinirlendi.
Baba.
Bu kelimeleri geveliyor, doğru düzgün yürümüyor ve montunu giymiyor. Babamın sesi geldi. "Hadi, içeri gir ve ısın." "Ben iyiyim," diye itiraz ettim ama o ısrar etti. "İçeri gir." Tamam dedim, içeri girdim. Montumu asıp mutfağa doğru yöneldim. Annem akşam yemeği hazırlıyordu. "Nasıl hissediyorsun? Neden içeri geldin?" diye sordu. "İyi hissetmiyorum," dedim. "Uzanıp biraz kestireceğim. Yemek hazır olunca beni uyandırırsın." Annem başını salladı. "Tamam, git dinlen." Merdivenlerden yukarı çıktım. Odama vardığımda hava soğuktu. Ama ben hala içten içe yanıyor, yorgun ve halsiz hissediyordum. Yatağa uzandım ve gözlerimi kapattım. Derin bir uykuya daldığımı sanıyordum ki bir anda uyandım. Ya da uyandığımı sandım. Sanki bedenimden yavaşça ayrılıp yukarı doğru yükseliyordum. Ruhumun bedenimden süzülüp çıktığını hissettim. Bedenimden kalkmış gibiydim. Her şey inanılmaz derecede canlı ve renkliydi. Odadaydım ama bambaşka bir algıyla. Sanırım o kadar da yorgun değilmişim. Kendimi harika hissediyorum, diye düşündüm. Gidip annemin ne yemek yaptığını göreyim. Bu düşünceyle birlikte adeta ışınlanmış gibi aşağıya, mutfağa indim. O an, ne kadar hızlı hareket ettiğimi ya da bunun ne kadar tuhaf olduğunu hiç sorgulamadım. Her şey çok doğal ve olması gerektiği gibiydi. Tıpkı uyanık olmak gibiydi. Ama bir farkla, bir bedenim yoktu. Çocukken bunu açıklayacak kelimelerim, doğru tabirlerim yoktu ama şimdi bile hatırladığımda o his tarif edilemezdi. Mutfaktaydım, annemi gördüm. Hala yemek yapıyordu. Onun düşüncelerini, niyetlerini adeta hissedebiliyordum. Yemek yap, televizyon izle, yemek yap, televizyon izle.
Ne kadar sıkıcı diye düşündüm. Annemin etrafında turuncumsu, hafif bir ışıltı vardı. O an buna pek dikkat etmedim. Ama şimdi düşündüğümde onun içsel enerjisinin veya o anki niyetinin bir yansıması olduğunu düşünüyorum. Sanırım odama geri döneceğim diye düşündüm ve bir anda zıp diye tekrar odamdaydım.
Odamda, yatakta yatan bedenimi gördüm.
Huzur içinde uyuyordu. Üzerimdeki battaniye kaymıştı. Çünkü uykuya daldığımda çok terliyordum. O kişi ne kadar da huzurlu görünüyor diye düşündüm. Yatanın ben olduğumu bile tam olarak idrak edemiyordum. Bedenimin ya da etrafında herhangi bir ışık görmüyordum. Ama odamdaki her şey dolunay yüzünden inanılmaz parlaktı. Pencereden dışarı baktım. Karların üzerine vuran o muhteşem ışığı gördüm. Hava, adeta ışıkla dolmuştu. Her yer karla kaplıydı. Işık karların üzerinden yansıyor. Mor ve mavi tonlarında açıklanamaz bir ışıltı saçıyordu. Sanki evde bitkilerime baktığım o tam spektrum ışıklarına benziyordu. Ama çok daha yoğun ve gerçekti. O ışıltı bana huzur veriyordu. Ne kadar güzel görünüyor, yakından görmek istiyorum diye düşündüm ve bir anda duvarın içinden geçtim. Kendimi karın tam önünde buldum. O kadar yakındım ki neredeyse dokunacaktım. Ne kadar güzel diye fısıldadım içimden. Ay çok daha parlaktı. Beyaz ve mavimsi bir renkle parlıyordu. Ayda yaşamak nasıl bir şeydir acaba diye merak ettim. Bu düşünceyle birlikte sanki bir girdabın içine çekildim. O girdabın renklerini gri ve siyah olarak hatırlıyorum. Hiç de renkli değildi. Ne kadar sürdüğünü bilmiyorum ama o tünelden geçmek çok daha uzun sürmüştü. Sonunda tünelden çıktım ve kendimi ayda sandığım bir yerde buldum. Burası ne kadar harika diye haykırdım. Etrafta yürümeye başladım. Vay canına, şu devasa kratere bakın. Bir kraterin içindeyim. Ayın o kadar renkli ve parlak oluşu beni büyülemişti. Bir anda fark ettim ki yalnız değildim. Üç devasa varlığa döndü dikkatim. Sonradan öğrendim ki benim gibi ölüm deneyimi yaşamış başka bir kadın da bu üç varlığı gördüğünü anlatmıştı. Bu beni çok heyecanlandırmıştı. Demek yalnız değilim. Başkaları da görmüş onları. Kim oldukları, ne oldukları hakkında hiçbir fikrim yoktu. Keşke o an onlara sormayı düşünseydim. Onların varlığı benim için o kadar doğaldı ki, sanki her zaman oradaydılar. Benimle birlikte var olan başka enerjilerdi. Onların şekilleri gökdelen boyutundaydı. Mavi veya açık mavi, beyazımsı bir renkteydiler. Enerjileri bir cübbe gibi akışkan, sanki tişörtüm ışıktan yapılmış gibi dalgalanıyordu. Onları tarif edecek doğru kelimeleri bulamıyorum. Kraterlerin üzerine oturmuş gibiydiler. Biri kalkıp bana doğru geldi. Başımı kaldırıp ona baktım.
Yüzleri yoktu, kıyafetleri de yoktu. Ama arkalarında kanatları varmış gibi bir görüntüleri vardı. Hiç kullanmıyorlardı. Belki de bu şekli bize daha barışçıl ve güven veren bir görüntü vermek için almışlardı. Onlardan yayılan enerji hiç korkutucu değildi. Daha çok, çok sevdiğiniz bir evcil hayvanınıza ya da bir çocuğa baktığınızdaki gibiydi. Ben bir anneyim ve bu hissi, çocuğuma masum ve dünyadan habersizken baktığımda hissettiklerime benzetiyorum. Onlara bir şeyler öğretmek, onlara bildiğim her şeyi göstermek isterim. Hep yanlarında olmak isterim. O an hissettiğim şey, beni ağlatacak kadar derin bir sevgi, huzur ve sabırdı. İnanılmaz güzeldi. Bir tanesi üzerimde yükselirken, diğer ikisi arka planda duruyordu. Yaklaşan varlığın enerjisi bana biraz erkeksi geldi. Yüzleri, kıyafetleri, cinsiyetleri yoktu. Sadece enerjiden ibarettiler. Ama bana çok mantıklı, sakin, koruyucu ve öğretici bir enerji hissettirdi. Sanki bana rehberlik edecekti. Hayatını nasıl buldun? Diye sordu. Korkunçtu, berbattı diye cevap verdim. Dayak yedim, şuydu buydu. Sonra durdum. Yani, en kötüsü değildi ama en iyisi de değildi, dedim. Köyde yaşamayı seviyorum ama. on yaşındaki bir çocuğun ağzından dökülebilecek her şeyi saydım. Şunları şunları seviyorum ama şunları şunları sevmiyorum. Bunun üzerine şöyle dedi. Peki bundan ne öğrendin? Çünkü hepimiz bir şeyler öğrenmek için buradayız. Sanırım öğrendim, dedim. O an, özveriyi öğrenmiştim. Hayvanlar için dışarıda olmak istemiyordum. Ama onlara kimse bakmıyor, benim bakmam lazım diye düşünmüştüm. Ailem gibi pek de sevmediğim insanlara karşı bile nazik olmayı öğrenmiştim. Daha sonra ne hakkında konuştuğumuzu tam olarak hatırlamıyorum ama anılarımıza baktık. Bir hayat gözden geçirmesi değildi tam olarak, daha çok işte bazı travmatik anıların ve onlara şimdi bakacağız der gibiydi. Bu anıları burada paylaşmayacağım. Çünkü onlar başkasına pek bir şey öğretmez. Onlar daha çok benim ruhumun öğrenmesi gereken şeylerdi. Birçok ölüm deneyimi yaşayan insan da bunu anlatır. Anılarınızdan geçerken başkasına hissettirdiğiniz her şeyi yüzde yüz hissedersiniz. Yaptığınız her seçimin bir karması olduğunu o an anlarsınız. Bu anılardan geçtikten sonra bana sordular. Geri dönmek ister misin? Ya da başka neler olduğunu görmek ister misin? Geri dönebilir miyim? Diye sordum. Sonra geri dönmek istemiyorum, dedim. Başka neler var? Diye merak ettim. Çok meraklı bir insanımdır. Olabildiğince çok şey öğrenmek isterim.
Başka hayatları görebilirsin, dediler. Harika, dedim. Ama sonra hayır, hayır, sanırım dönmem gerek diye düşündüm. Annemle aramızda duygusal bir bağ vardı. Bir tür enerjisel bağ. Çok dindar biri değilim ama kutsal kitapta dünyada ne bağlarsan cennette de bağlı kalır. Dünyada ne çözersen cennette de çözülür diye bir söz vardır. Evet, bu mantıklı diye düşündüm. Annemle aramızdaki o bağ, duygular aracılığıyla, enerji aracılığıyla beni ona bağlıyordu ve ben bu bağı henüz bırakmak istemiyordum. Hatta garip bir şekilde başka bir hayatta annemin benim kocam olduğunu, benim de onun karısı olduğumu öğrenmiştim. Ruhların her hayatta birbirleriyle nasıl etkileşime girdiğini görmek ilginçti. Ama ruhum bana başka hayatları görmek isteyip istemediğimi sorduklarında hayır dedi. Çünkü geri döndüğümde daha fazla travmayla uğraşmak istemiyordum. Ama yine de anneme olan bu güçlü bağım beni geri çekiyordu. Başka bir şey yapmak harika olurdu. Ama bir seçeneğim varsa geri dönmek istiyorum, dedim. Çünkü benim hayatım, olabilecek diğer bazı hayatlar kadar kötü değildi. Enerjimin yaşayabileceği başka hayatları kıskanmak istemiyordum. Onlar da bana şunu çok net bir şekilde açıkladılar. Evet, dünyaya olan bağların seni tutacak. Bu, yedi ölümcül günahla el ele gidiyordu aslında. Kıskançlık, açgözlülük, oburluk, kibir, tembellik, öfke. Bunların insanı kesinlikle geride bıraktığını söylediler. Travma yaşadığını biliyoruz, dediler. Büyüdüğünde tüm bunlarla başa çıkmak zorunda kalacaksın ve bu zor olacak. Emin misin? Eminim, dedim. Bunun üstesinden gelmek istiyorum. Geri dönmekten tam olarak emin değildim. Ama kararlıydım. Değişiklikler yapabiliriz, düzenleyebiliriz, dediler. Ve o an, sanki bir nehir belirdi önümde. Bu nehir, bizim zaman algımızı temsil ediyordu. Nehrin başlangıcını göremiyordum. Sonunu da. Nehrin sonunda büyük bir kaya vardı ve bu, bir sonraki ölümümü, yaşlılığımı temsil ediyordu. Başka bir kaya da geri dönme seçimimi. Kararlar verebilirsin, dediler. Ve kararların bu küçük taşlar gibi olacak. Sanırım çocuk versiyonuma karmayı açıklıyorlardı. Küçük taşları nehre atıyordum ve şunun olmasını istiyorum, bunun olmasını istiyorum diyordum. Tam olarak ne konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Ama duygusal olarak hissettiklerimi çok net hatırlıyorum. İki küçük taş tuttuğumu hatırlıyorum. Bunlar iki karar ve olmasını gerçekten istediğim iki şey, dedim. Bunların olmasını istiyorum. O zaman bir karar vermen gerekiyor, dediler. Taşlardan birini nehre attım. Ve devasa bir kaya parçası, bir kaya kütlesi, bir varlık tarafından nehre atıldı. Şılak, diye büyük bir ses çıktı. Bu kararı verdiğin için şimdi bu olacak. Ne? Dedim. Bütün bunların olmasını istemiyorum ki. Ama olacak, dediler. Eylemlerinin ve niyetlerinin sonuçları vardır.
Eğer karma anında gerçekleşseydi, bunun ne kadar ciddi olduğunu fark ederdik. Ama hemen gerçekleşmiyor ve bu yüzden ciddiyetini anlayamıyoruz. Birkaç kez hoşlanmadığım sonuçları olan seçimler yaptığımı ama bunun olması gerektiğini anladığımı hatırlıyorum. Olmasını istediğim şeylerden biri kesinlikle anneme bakmak ve sağlıklı bir aileye sahip olmak fırsatını yakalamaktı. Ve şu an sağlıklı, küçük bir ailem var. Kaya meselesi ve her şeyin bir düzeni olduğunu açıkladıktan sonra, hayatımda birçok zorlukla yüzleşeceğimi ve bunların üstesinden gelmem gerekeceğini anlattılar. Bedenime geri dönerken, bu mücadelelerle, bu zorluklarla dolu bir hayatın beni beklediği korkusu içimi sarmıştı. Ya bu deneyimi unutursam, diye düşündüm. Ya çocukluğumun getireceği tüm sorunlar yüzünden beynim paramparça olursa? Ya tüm bunlar. Doğru zaman geldiğinde, ihtiyacın olduğunda hatırlayabilmen için bir şeyler yapabiliriz, dediler. Ve sen bileceksin. Tamam, dedim. Ne hakkında konuştuğumuzu veya hatırlamama yardımcı olmak için ne yapacaklarını tam olarak hatırlamıyorum. Ama bana o huzuru verdiler. Sonra tamam, geri dönme zamanı dediler. Ben de tamam dedim. Nehre adım atayım. Bu beni geri götürecek. Yaptım. Suya adım attım ve sanki o girdaptan tekrar aşağı çekildim. Tekrar odamdaydım. Kendimi yatakta yatarken gördüm. Şuna dokunmalıyım diye düşündüm. İçine girmeliyim. Ve bedenime geri döndüm. Soğuktu, yoğundu, ağır hissediyordum ve tekrar titremeye başladım. Bu korkunç bir şey diye düşündüm. Aşağı koştum, sobanın başına oturdum. Bir battaniyeye sarılıp büzüştüm. Annem yanıma geldi ve daha hazır değil, çok az uyumuş olmalısın dedi. Biliyorum dedim. O zaman ona anlatmadım. Uzun bir süre aileme anlatmadım. Ta ki arabada giderken Trevor Ivory'nin Angels on the Moon şarkısını duyana kadar. O şarkı, Ay'a olan o çocukluk takıntımı ve yaşadığım her şeyi hatırlattı. İşte o an bunu aileme anlatmalıyım diye düşündüm. Ablam Demet'in ne kadar huysuz bir velet olduğunu ve anne babamın tüm ilgisinin bana yönelmesine nasıl sinirlendiğini hatırlıyorum. Hikayeyi onlara çocukken anlattığımda annemin arabada ağladığını hatırlıyorum. Çünkü o zamanlar zihnimde her şey çok daha tazeydi. Daha fazla ayrıntı vardı. Annem bana geri dönmeyi seçtiğin için teşekkür ederim demişti. Gözleri yaşlıydı ve seni tamamen kaybetseydim ne yapardım bilemiyorum diye fısıldamıştı. Ablam ne demek, neyden ölmüş olabilirsin ki Diye sormuştu. Babam da ev çok soğuktu demişti. Ve sonunda bunun bir ölüm deneyimi olduğu sonucuna varmışlardı. Bundan sonra birçok şey oldu. Ama bunlara çok fazla odaklanmak istemiyorum. Sanırım çocukken onlara gelecek rüyaları adını verdiğim rüyalar görüyordum. Bedenime iyi baktığımda, sağlıklı beslendiğimde, vitaminlerimi aldığımda ve alkol kullanmadığımda bu rüyaları daha sık gördüğümü fark ettim. Alkolü bıraktığım anda, başkalarının duygularını, sadece kendiminkileri değil, hissetmeye başladığımı fark ettim. Örneğin, bir gün iş arkadaşım işe geldi. Restoranı yeni açmıştım. Yemekleri hazırlıyordum ve yalnız olduğumu düşünüyordum. Kendimi mutlu hissediyordum. Onun topuk seslerini duymadan önce, üzerime bir hüzün dalgası çöktüğünü, sanki bedenime bir baskı uygulandığını hissettim. Çok üzgünüm, biraz da kızgınım, ne oluyor? Diye düşündüm. Sonra iş arkadaşım geldi. Meğer dedesi vefat etmiş, çok üzgün ve karmakarışık bir haldeymiş. Bu deneyimimle ilgili paylaşmak istediğim son şey, yedi ölümcül günah demeyeceğim ama aslında onlar öyle. Bu duygusal bağlar, sizi ve ruhunuzu gerçekten bağlıyor. Bu yüzden dikkatli olun. Bir şeye duygusal olarak bağlandığınızda altın kural dediğimiz şey çok önemlidir. Çünkü o karmadır. İşte bu yüzden çok komik.